Merhabalar dostlar. Diamond Mall adında bir A V M buldum. Şimdi oraya doğru gireceğim. A V M'yi göstermeye çalışacağım size. Şöyle burada dikkatimi çeken en önemli hususlardan biri. Güvenlik yok. Yani kapıdan geçtiğiniz anda A V M'nin içindesiniz. Tüm Türk A V M'lerinde olduğu gibi bizi yine kapıda defakto karşıladı. Şöyle biraz A V M'nin içini gezmek istiyorum. Hemen sol tarafta L C Waikiki'yi gördüm. Şöyle göstereyim. Şurada bakın. Onun haricinde böyle çok farklı mağazalar var. Bakın. Bizdeki L C Waikiki. Hatta yeni fiyatlara bir bakalım nasılmış. Burada fiyatlar biraz pahalı gibi geldi bana. beş yüz kırk dokuz dinar, iki bin üç yüz dinar. Çocuklar için bakın. Kadınlar için dört yüz dinardan başlayan fiyatlar falan yazıyor böyle. Erkekler için de şöyle. Bakın. yedi yüz dinarmış mesela bunlar neyse. Gömlekler falan. dört yüz dinar. Bu işte yaklaşık üç yüz lira falan alıyor sanırım. Şu bin dinara yakın bir para. Yani sanırım bir altı yüz yedi yüz lira falan bunlar. Pantolonlar şöyle. Kamerayı biraz daha geriye aldım. Böyle daha net görürsünüz. bin beş yüz dinarmış. Yaklaşık bizde bin lira gibi para ediyor. Şöyle göstereyim bakın. Mağaza fiyatları bunlar bu şekilde. Buralar nedense bilmiyorum bana bir tık daha fazla geliyor. Ücret olarak. Şöyle buradan çıkalım. Farklı mağazalarda gezelim. Koton da varmış burada, onu fark ettim. Koton'a girmeyeceğim ama sadece L C Waikiki'ye girmem yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Koton da şurada hemen sol tarafımızda. Gördüğünüz gibi şöyle elektronik eşyaların falan fiyatlarını çok soruyorsunuz. Onları göstermeye çalışacağım. Bakalım yukarı çıkalım bir. Şöyle A V M'yi size göstereyim.
Bizim A V M'ler gibi aslında. Ama sanırım burası bir tık yeni bir A V M. Çünkü boş mağazalar falan görüyorum. Şöyle göstereyim. Muhtemelen yeni açılmış burası. Şöyle göstereyim. Bizdeki gibi yemek katı böyle çok kalabalık markalardan oluşmuyor. Birkaç tane sadece işte burgerci ya da pizzacı falan var. Burada sıcak yemek kültürü yok. O çok dikkatimi çekti. Kafe, restoran bu tarafta diyor. Ona bakayım. Şöyle. Şurada yazıyordu. Dikkatimi çeken sadece şeyi böyle. Parfüm mağazaları ve giyim, kıyafet mağazaları falan çok fazla burada. Şurada parfüm mağazasını görüyorsunuz. İşte giyim üzerine markalar falan. Bakın buralar boş dükkanlar. Karşıda H and M varmış. Ha, şurada bir teknoloji mağazası gibi bir şey var. Buraya bir girelim bakalım. Şurada mesela telefon fiyatları var. Bakın burada on dört C Redmi Note on üç bin dinar sanırım bu. Şurada ne diyor bu? on dört beş G Redmi Note yine Xiaomi'nin sanırım bunlar. Aynen. yirmi dört bin dinar. Bu arada şeyleri okuyamıyorum. Sadece rakamları okuyabiliyorum. Sonra fiyatlar bu şekilde. Şöyle yaklaşayım. Redmi A üç diyor. Mesela ilgilileri bunlardan anlıyordur. Realme Note elli diyor burada mesela fiyatı. Kaçmış? on bin dinar. Bakın burada S yirmi beş var. Ultra. Böyle fiyatını göstereyim. doksan üç bin dinar. Sanırım bu da altmış bin lira falan yapıyor. Ya da altmış beş bin lira falan o civarda olması gerekiyor. Galaxy Z Flip altı varmış mesela. yetmiş altı bin dinar diyor. yetmiş yedi bin dinar hatta şöyle eğileyim biraz. Görün. Fiyatlar bu şekilde burada. Mesela iPhone on altı Pro varmış. yüz beş bin dinar. Şöyle göstereyim. Nerede? Tamam. İşte on altı Pro Max iki yüz elli altı yüz on altı bin dinar. Netleştiremedi kamera bir türlü. Ben size söyleyeyim rakamı. yüz on altı bin dinar. Netleştiremedim orayı. iPhone on altıda yetmiş sekiz bin dinar falan. Aşağı, aşağı yukarı öyle bir rakamı var.
Niye netleştiremiyorum bilmiyorum ama ben size okuyayım fiyatları. Fiyatlar bu şekilde görünüyor. Gezmeye devam edelim. Şöyle H and M varmış tam karşıda. Onu gördüm. Giyim mağazaları vesaire yine bu şekilde. Karşıda tek şey Media Markt tarzı bir şey var. Burada Türk markası çok fazla var. Onu fark ediyorum şu an. Bakın L C Waikiki'nin üst katı burada. Penti var, Civil var bizim markalarımızdan. Yine bu tarafta L C Waikiki'nin diğer kısmı. Şurada D M diye bir mağaza var. Bizdeki gratis gibi. Ee, biraz daha şeyleri satıyor böyle. İşte kozmetik ürünleri falan satıyor. Şöyle Penti burada. Teknomarket dediğim Media Market. İşte sanırım onun logosuna benzettim. Şöyle oraya doğru gideyim mi? Burada da fiyatlara bir göz atalım. Bakın. Mesela şöyle bir televizyon buldum. yetmiş bin dinar yazıyor. Bu kaç ekranmış? Bakayım. Yazıyor mu üstünde? Bulamadım ama sekiz K yazıyor sanırım. altmış beş inç bu. Şu. Şöyle bir televizyon. altmış dokuz bin dinar. Hatta yetmiş bin dinar sanırım. Şurada bir Samsung var. Bu da sanırım kırk beş bin dinar. dört K yazıyor ama kaç ekran onu okuyamadım. Şöyle devam edelim. Mesela televizyon fiyatlarını şöyle çekeyim. Biraz da yakından çekeyim. Bakın seksen beş bin dinar ya da doksan beş bin, tam okuyamıyorum. Burada mesela Sony'nin X R diye bir modeli var. Şöyle yazıcı fiyatlarını göstereyim. on bin dinar diyor şöyle bir yazıcı. dokuz bin dinar. yirmi bir bin yedi yüz doksan dokuz dinar. Laptop fiyatları mesela şöyle altmış bin dinara bir laptop varmış. Mesela özellikleri on beş inç diyor. i beşmiş işlemcisi, on altı RAM varmış. beş yüz on iki S S D'de hard disk diyor. Şöyle mesela otuz beş bin, otuz altı bin dinara şöyle bir bilgisayar alabiliyorsunuz. on beş inç.
Bu da işlemcisi yine i beş falan. Sonra şöyle aşağıya ineyim. Burada da yine mesela altmış beş bin dinara aşağı yukarı bir bilgisayar görüyorsunuz. Şurada sanırım en ucuzu bu on sekiz bin dinar falan böyle. Bu da sanırım on beş inç yine sekiz gigabayt RAM varmış. Ve beş yüz on ikide S S D sanırım. Öyle. Devam ediyoruz. Bakın işte klavye fiyatları sekiz yüz dinar falan. Ya biz de aşağı yukarı, e, teknolojik ürünlerin fiyatları aynı diyebilirim. Şöyle bir koltuk varmış mesela on üç bin dinar. Bizde de sekiz dokuz bin lira falan o civarda. Türkiye'de zaten aşağı yukarı böyle diye düşünüyorum. Bakın burada dokuz bin dinara işte ne varmış? Bu ütü herhalde değil mi? Ütü. dokuz bin dinar. Biraz farklı bir ütü ama ben ilk defa <laughs> böyle bir şey gördüm. Daha kolay mı ütülüyorsunuz bununla hanımlar? Yorumlara bir yazın bakalım. Şöyle biraz daha geleceğim. Mesela akıllı robotlar var. otuz bin dinarmış. Şu yirmi iki bin dinarmış. Bizde on dört bin lira falan ediyor sanırım. yirmi bin dinara daha uygunu var. Şu da on dört bin dinar sanırım. En uygun olanı bu Xiaomi'nin. Ama burada Makedon diliyle yazmışlar. Çok çeviremiyorum özelliklerini. Burada işte normal süpürgeler falan sekiz bin dinar, yedi bin dinar. Bunları görebiliyorsunuz. Şöyle yaklaşayım. Fiyatları daha net görün. Ütüler var yine, normal ütüler. üç bin sekiz yüz dinar, iki bin altı yüz lira falan sanırım. İşte iki bin sekiz yüz lira falan. iki bin dinara sanırım en uygunu bu. Ama şuradaki fiyat ne, bunu anlamadım. Bu indirimli fiyat falan mı acaba? İşte mesela MediaMarkt kartla alırsanız bu fiyat falan gibi bir şey mi? Burada öyle bir şey anladım. Fiyatlar bu şekilde. Beyaz eşyalara bakalım bir de. Mesela sanırım öyle bir şey var ya burada da bakın. Şurada altmış beş bin dinar yazıyor üstte. Altta elli bin dinar falan. Öyle bir şey var sanırım. Şurada mesela başka bir çamaşır makinesi var. Bosch'un. altmış iki bin, altmış bin dinar yazıyor orada. Altta kırk altı bin dokuz yüz doksan yedi. Bu şekilde. Burası sanırım MediaMarkt bizim Türkiye'deki. Öyle bir yere benziyor. Şöyle göstereyim. Buradan yavaş yavaş çıkacağım. Çaycılar falan varmış. Şöyle bin beş yüz dinara falan. Ya da üç bin dört yüz dinar mı diyor. O civarda bakın. bin sekiz yüz dinar. Tost makinesi falan. Bakın burada üç bin beş yüz dinar, dört bin dinar. Şöyle fiyatları göstereyim. Bakın.
on dört bin, on beş bin dinara şöyle biraz daha profesyonel olanları var. Dediğim gibi buradan çıkacağım. Hatta çok daha küçük olanları varmış. Bakın sekiz yüz dinar, yani beş yüz lira falan, beş yüz elli lira. Şöyle. Şimdi biraz da şu, e, yukarıdaki restoranları falan görmek istiyorum. Oraya da bir bakalım. Orada neler varmış. Yemek katında burada dediğim gibi ya genelde burgerciler, pizzacılar vesaire oluyor. O yüzden çok burada A V M'de yemek yemiyorum. Genelde merkezde yemek yiyorum. Merkezde köfte, kuru fasulye falan oluyor Üsküp'te. Onlar meşhur. Onları yemeye gidiyorum. Yukarıda bir kafe mağazası gibi bir şey gördüm. Coffee shop gibi. Oraya da bir bakalım. Şuradaymış çıkış. Yemek katında restoran vesaire görürsem onları göstermeye çalışacağım size. Ha, usta dönerci varmış bakın burada da. Burger King var. Yani usta dönerci. Türk markalarımız gelip buralara yatırım yapmışlar. Şöyle. Şu sol tarafta hemen burger var. Burger'ın fiyatlarını çekmemi isterseniz şöyle yakınlaşayım, çekeyim mesela. Bakın. Bunlar Burger King'in fiyatları. Şöyle ne kadar okunuyor bilmiyorum ama şöyle. Onun dışında dediğim gibi burası yeni bir A V M sanırım. Bayağı bir yer kapalı. Şöyle Gri Mamas diye, Giro Mamas diye bir yer buldum. Orası da böyle. Şurada da bizim usta dönerci var. Mesela pizza varmış burada. iki yüz yetmiş beş dinar diyor. üç yüz altmış dinar diyor. Gördünüz mü bilmiyorum şöyle. Pizza mesela lahmacunumuz varmış. iki yüz seksen dinar. Şöyle. Dönerler yine aynı fiyat aşağı yukarı iki yüz altmış lira. Yani üç yüz doksan dinar falan T L'ye çevirince aşağı yukarı öyle bir fiyat çıkıyor. Burada başka bir şey var mı? Yok herhalde. Yemek katı bu kadar. Onun dışında şöyle biraz daha gezebiliriz. Buralarda ne varmış? Vücut geliştiriciler için böyle ilaçlar falan satıyorlar sanırım burada. Öyle bir yer. Çok ilgimi çekmediği için burayı biraz pas keseceğim. Pas geçeceğim, keseceğim dedim. Şurada bir elektronik mağazası var. O dikkatimi çekti. Oraya bir bakmak istiyorum. PlayStation falan var mı acaba burada? Onun fiyatını da çok soran oluyor. Varsa ona da bakalım.
Hı hı. Hello. Uh, how much PlayStation five? Ha, okay. elli bin dinar, yani yaklaşık otuz üç bin lira falan. Şöyle göstereyim. otuz iki bin dinara da şurada Blu-ray bir terabayt falan diyor. Yani o da yirmi bin lira falan sanırım. Gördüğünüz gibi. Çok fark var mı? Yok gibi sanki ya. Yani bildiğim kadarıyla. Bakın mesela Sony'nin bir televizyonu varmış burada. Ee, bu da yüz otuz bin dinarmış. Bunu çok merak ediyordum. PlayStation <laughs> fiyatlarını ben de. Çok soran da oluyordu. O yüzden onu göstermek istedim. Şöyle geçelim. Bakın bu tarafta böyle bir şey market daha var. Böyle bavul falan satıyorlar. Onu gördüm. Şurada Taç var. Yine bizim markamız sanıyorum. Türk markası. Yani buraya geldim geleli deneyimlerim şu şekilde. Hani biz Türkler olarak e, yine Balkanlara çökmüşüz. Yani esnafı Türk, e, sonra işte müteahhidi Türk, sokakta gezen insanları Türk. Çok fazla Türk var ya. Yani durum onu gösteriyor. Şu bir de aşağıda D M diye bir mağaza vardı gratis diye. Size söylediğim, bakın şurada reklamları da dönüyor. Oraya da bir girmek istiyorum. Oraya da bir girelim bakalım. Oradaki fiyatları da göstereyim ve sonra da videoyu artık sonlandıralım. Şu taraftaydı D M. Oraya geçeceğim. Bakın burada yine bir ev eşyaları satan mağaza var. Ben D M'e gideceğim. Şurada o da. Bakın burada diş macunları falan varmış. Bizimle aşağı yukarı aynı fiyatlar. Çok fiyat farkı yok. Şunlar saç spreyi falan herhalde ya da deodorant mı? İşte fiyatlar şu şekilde göstereyim. Hani çok büyük bir fiyat farkı yok sanki. Bizden yana, yani Türkiye'de aşağı yukarı fiyatlar zaten bu şekilde. Kozmetik ürünleri varmış şurada. Mesela bakın lipstikler. İşte onlar burada. İşte parfüm fiyatları falan şöyle gösterebilirim. Mesela burada aşağı yukarı fiyatlar bu şekilde. Paletler falan var şurada. Bakın fiyatlar bu şekilde.
Bunlar ne acaba? Bunları bilmiyorum. Kulak çöpleri falan varmış mesela, bakın aşağıda altmış dinar falan yazıyor. Saç boyaları. Şöyle üç yüz dinar, iki yüz doksan beş dinar o civarda. Çocuk mamaları var mesela burada. elli dinar falan o civarda fiyatlar. Durum bunu gösteriyor. Islak mendiller. Bu şekilde. Yani A V M gezimizin sonuna geldik diyebilirim. Buradan sonra biraz çarşıyı gezmeye çalışacağım. Eğer videoları beğendiyseniz, e, beğen tuşuna basmayı, valla, e, olursa bir de şöyle güzelinden bir kanala abone olmayı unutmayın derim. Şimdilik görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.